Teşkilatı Mülkiye Kanunu ile Şanlıurfa'ya bağlanan Siverek bin dokuz yüz altmış yılından beri il olmayı bekliyor. Nüfus yapısıyla kırk beş ilden büyük olmasına rağmen il, il yapacağımız sözü veren siyasiler sözlerinde durmadılar. Söz verip sözünde duran soylu insandır. Soylu insan hak ve adalet her şeyden üstündür, üstün tutandır. Cumhurbaşkanımıza buradan böyle bir imza kampanyasıyla kendisine Siverek'in il olmasını talebinde bulunuyoruz. Siverek il olsun. Plakamız
seksen iki olsun.
Hepinize saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Eğer ki Siverek il olursa biz bin dört yüz bin altı yüz kilometre öteden güzelim şehrimiz olan Kuşadası'na ikametgah ettik, buraya geldik. Gençlerimiz orada işsiz bir şekilde bekliyor. Eğer ki Siverek il olursa orada iş imkanı da daha fazla olur. Gençlerimiz oralardan çıkıp buraya belki de gelmek istemezler. Ama biz buradayız. Yıllardır buradayız. Biz artık adalı olduk. Her zaman Siverek'imizin yanındayız. Her zaman birlik beraberlik içerisindeyiz. Tek bizim sözümüz var Kuşadası Siverekler Derneği olarak. Mazlum nerede biz orada olacağız. Biz bugün de Siverek'in yanında olacağız. Kuşadası Siverekler Dernek adına hepinize ve Şanlıurfa İzmir Federasyonu Başkanımız Sayın Ferit Mızraklı'ya da teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. İlk imzayı da ben başlatıyorum.
Mardin zaten evde, bize ihtiyacımız yok.
Teşekkür ediyoruz.
Ama yani gerçek olan bir şey var. dokuz tane milletvekili tutuyor, yedisi Siverek'ten çıkıyor. Bu bana ne anlamı kalıyor ki?
Merhabalar Hamza Bey. Ee, Ankara'daki görüşmelerinizden sonra şu anda Kuşadası'nda da ses getirecek bir olaya yine imza attık tahminimce. Siverek il olsun diyorsunuz. Bu konuda sizin e, birebir açıklamalarınızı alabilir miyiz?
Şimdi biz Ankara'ya geçenlerde federasyonumuzla beraber bir çıkarma yaptık. Şimdi Siverek'in e, il olması, neden il olmasın? kırk beş ilden büyük Siverek, maalesef bir türlü il olma hakkımızı alamadık biz. Bugün biz Türkiye genelinde yaklaşık e, belki de yetmiş senedir bunu aynı şekilde devam ettiriyoruz. Umarım bu sefer herkes sesimizi duyar, se- Sayın Cumhurbaşkanımız da duyar. Biz Siverek'in il olmasını istiyoruz. Malum yani işçi orada iş imkanları çok kısıtlı olduğu için il olursa daha da fazla iş imkanı olur. Yani biz de bunu istiyoruz canı gönülden.
Siverekli olarak
Siverekli olarak Siverek il olsun, plakası seksen iki olsun diyoruz. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Teşekkür ediyoruz. Bu kadar.
Biz teşekkür ediyoruz.
Başkan yardımcımız burada Nuri abi. Ne demek istersin? Buyur abi.
Evet Nuri Bey, e, siz de
Siverek il olsun.
Evet efendim, istiyoruz sürekli olsun.
peki Siverek il olmasıyla ilgili e, kampanyalarınız ya da adımlarınız devam edecek mi?
İnşallah.
Aksi bir şey yaşadığınız takdirde sesinizi duyurmaya devam edecek misiniz?
Mutlaka inşallah. Mutlaka devam edeceğiz.
Kesinlikle.
Bu yola baş koyduk. İnşallah da olacak yani Siverek'te.
Oluncaya kadar diyorsunuz, biz yollardayız.
Aynen. Aynen evet.
Siverek il olsun.
Evet. Siverek'te il olacak inşallah. İl olacak. Dediğim gibi plak seksen iki.
Plakası da. Evet, teşekkür ediyoruz.
Hayırlısı olsun inşallah.
Yeni,
Biz teşekkür rica ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Hakkınızı
evet, her iki yeni haber arkadaşımıza, Şemus abimize, sizlere de teşekkür ediyoruz. Yeni haber zaten her zaman yanımızda oldu. Aynı zamanda Şemus abi de hepinize saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Özellikle şurada da e, ilçe kaymakamımıza, emniyet müdürümüze, onlara da teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah.